Evet, emeklerimizin sonucu melek yavruları. Melekler yumurtladıktan sonra yumurtaları, yumurtaları yapıştırdıkları artık neyse fayans veya küpler oluyor. Benimki cam sileceğini yapıştırmıştı. Alıyorsunuz başka bir akvaryuma. Mavi metilen diye bir ilaç var. Suyu dezenfekte ediyor. O ilaçtan damlatıyorsunuz. Sonrasında o yumurtaları başka bir kaba koyuyorsunuz. O kaba mavi metilen damlatıyorsunuz. Yavrular, yani yumurtalar üç gün sonra çıkıyor yapıştıkları yerden. üç gün sonra yerlere dökülüyorlar. Ki üç gün gene yerde duruyorlar, kuyruk sallıyorlar. Yem falan hiçbir şey vermenize gerek yok o sırada. Sonrasında yüzmeye başladıklarında artemia yapıp artemia ile besliyorsunuz. Bu kadar. Günde iki sefer artemia veriyorsunuz, sabah akşam. Sonuç ondan sonra bu. Böyle netleştiremiyorum. Evet. Sonuç bu. Bakın karınları nasıl şiş. Hepsi artemileri yemiş. Çok fazla vermeyin, suyu bozmayın. Yiyecekleri kadar. Göz kararı. Bu kadar. Herkese teşekkür ederim.
Gökhan'ın da belirttiği gibi e, yine harika bir sezondu. Çok güzel işlere imza attı. Ve yakında olmadan da sürekli Türkiye'de zaman zaman bizler çalışmaya devam edeceğiz. İlk adaylarımızdan biri de bence şu anda iyiydi. sıfır beş yüz otuz beş altı yüz altmış üç elli iki elli iki nolu telefon numarasından müjdelerimiz yedi yirmi dört ulaşabilirler. Benim adresim aradıklarında ben size devam edeceğim. Çok teşekkür ediyorum. Ve